Akvur Yapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi sahipleri tarafından Enver İnegöl Köftecisi'nde müşterilerine iftar yemeği verildi. Verilen iftar yemeğine oda başkanlarının yanı sıra çok sayıda Akvur Yapı müşterisi katıldı. İnşaat sektörüne yeni giren Akvur Yapı İnşaat sektöründe faaliyet gösteren iş adamları ve kooperatif başkanları ile tanışma ve kaynaşma amacıyla Enver İnegöl Köftecisi'nde iftar yemeği düzenledi. Düzenlenen iftar yemeğine çok sayıda iş adamı ve kooperatif başkanı katıldı.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk. Senin rızan için orucumuzu açtık. Bizlere vermiş olduğun nimete, sağlık ve afiyete binlerce şükürler olsun. Allah'ım davetine icabet etmek suretiyle yemeğini yediğimiz bu akvur yapı sahipleri kardeşlerimizin rızıklarına bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Vücutlarına sıhhatler ihsan eyle ya Rabbi. Kendilerine helal kazanç ihsan eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar cehiminden azat eyle ya Rabbi. Buraya teşrif buyuran kardeşlerimize sağlık ve afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Yemek esnasında konuşan Akvur Yapı ortaklarından Ömer Akçakaya düzenledikleri iftar yemeğine katılan iş adamlarına ve kooperatif başkanlarına teşekkür etti.
Öncelikle Akvur Yapı İnşaatımızın bugün tertiplemiş olduğu bu güzide iftar yemeğine gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sektörümüze yeni girmemiz münasebetiyle iftar yemeğimizin amacı sektörümüzde faaliyet gösteren iş adamlarımızla, kooperatif başkanlarımızla bir araya gelip tanışma amacındaydı. Ben sizlerin huzurunda bizleri bugün yalnız bırakmayan e, kooperatif başkanlarımıza, Kamu kuruluşu başkanlarımıza, diğer misafirlerimize sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ediyor. Şahsım, Akvur Yapı İnşaat ve ortağım Ünal Bey adına hepinize çok çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyorum. Çok sağ olun.
Verilen iftar yemeğine katılan iş adamları ve kooperatif başkanları ise Akvur Yapı sahiplerine vermiş oldukları iftar yemeği için teşekkür ederek yeni girdikleri sektörde başarılar dilediler.
İbrahim Ergün, İtimat Kapı Mutfak firmasının e, sahibiyim. E, Akvur Yapı'nın tanıtım yemeğinde bir araya geldik. Çok değerli İnegöl'ümüzün inşaat sektöründeki e, değerli e, abileriyle, dostlarıyla birlikteyiz şu anda. E, ben öncelikle Akvur Yapı'nın e, kurucularından Ünal Bey ve Ömer Bey'e buradan e, göstermiş oldukları bu e, organizasyondan dolayı e, teşekkür ediyorum kendilerine.
Bursa'dan geldim. Arkadaşlar davet ettiler, geldim. E, firmayı gezdim, gördüm. Hakikaten çok çok güzel, çok çok güzel dizayn etmişler. E, yemeğe geldik. Burada da iftarımızı açtık. Değerli dostlarla, değerli arkadaşlarla karşılaştık. Yemeği de çok güzel organize etmişler. Burada bu dostlarla, değerli insanlarla beraber bu firma adına bu yemekte bulunmak benim için de bir şeref oldu. Ben firmaya başarılar diliyorum.